Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Buradan geldim.
Nereden? Şuradan.
Merhabalar. Maşallah fena değil. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. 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 Siz nasıl çalışıyorsanız ben de çalışıyorum. Sizin çalışma şartlarınızla benim çalışma şartlarım arasında fark var.
Başkanım bizimki daha zor.
He?
Bizimki daha zor.
Vallahi sizinki mi zor, benimki mi zor onu bilmiyorum. Ama her iş sevilerek yapılırsa zorluk büyük ölçüde aşılır. Önemli olan o işe konsantre olmak, işin hakkını vermek, o zaman bir sorun kalmamış oluyor yani.
Çorbanın niyeti Bu iş zor.
Eyvallah, eyvallah. Evet. Hayatın zorluğu var.
Emeğin karşılığını alırsan bu iş kolay.
Evet.
Alamazsan bu iş yine zor.
Gene zor.
Yine zor. İş emekle ve maddiyete bakıyor.
Öyle. Biraz inşaat işlerinde durgunluk var. Onu da söylüyorlar.
Çok pahalı.
Daireler pahalı, maliyetler pahalı başkanım.
Ya bugün Diyarbakır'dan birisi geldi. Orada aynı zamanda sanayici kendisi. Diyarbakır'daki daire fiyatları 4 milyonu geçti dedi. Çok sıkıntı.
Asgari ücret markete girdi sen bir normal alışveriş yapsa 400-500 liradan aşağı markette çıkamıyor. Onda istediği her bir şeyi alıp götüremiyor evde çoluğuna çocuğuna.
Bunun düzelmesinin bir yolu var mı acaba?
Var, var, var.
Başkanım inşallah biz de onu bekliyoruz.
Bir devleti sağlıklı yönetmeniz için önce planlama yapmanız lazım. Gelirim nedir? Giderim nedir? Hangi yatırımı yapacağım? İstihdam nasıl yaratacağım? Yeni çünkü arkadan bir genç ordusu geliyor. Bunların da işi olması lazım, gücü olması lazım. Bir planlama yapmanız lazım. Siz de planlama yapıyorsunuz. Devletin bir özelliği var. Devlet yıllık olmanın dışında 10 yıllık, 15 yıllık, hatta gelişmiş ülkeler 40 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık planlama yaparlar. Ve bu planlarını her yıl revize ederler. Dünyada bir gelişim olur, ona göre revize ederler. Bize de böyle bir kuruluş vardı. Adı Devlet Planlama Teşkilatı. Kapattılar. Yok böyle bir şey. Şimdi siz gelirinizi giderinizi denk etmezseniz, borç alıyorsanız o borcun vadesi gelince ne kadar ödeyeceğim demezseniz, çiftçiyi üretimden koparırsanız, çiftçi ne yapıyor? Gübreye zam veriyorsun. Niçin? Gübre fabrikalarını sattık, hepsini özelleştirdik. Niye sattık? Hadi Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Ama aşılır yani. Çözülmeyecek hiçbir sorun yok. Her sorun çözülür.
Bunları geliştirdik genelde başkanım.
Evet. Yani sanat okuluna falan kademe kademe.
Kademe kademe. Yok sanat okulu yok.
Evet.
Yani mesela Niyazi abimiz tesisatçı. Onun yanına geldik mesela öğrendik. Böyle kademe kademe. Aynen.
Yani Türkiye'nin yeniden üretim zinciri içine girmesi lazım. Her alanda üretim yapmak zorundayız.
Evet.
Gelir dağılımının dengeli olması lazım. 21. yüzyılın Türkiye'sinde konteynerden yiyecek toplanır mı?
Çiftçi. Mesela en öncelik bak biz mesela çiftçi. Şurada hepimiz çiftçi mesela.
Evet.
Geliyoruz burada çalıştığımız zaman anne baba köyde.
Evet. Öyle.
Yani şimdi bugün mesela un olmuş 500 milyon ama buğday para etmiyor.
Evet. Evet.
Gübre olmuş torbası 400 milyon. Bu sene gübre ekilmiyor.
Öyle.
640 milyon.
Heh, yani.
Evet. Devleti kuranlar ne yapmışlar? Bu devleti kuranlar çok sağlam temeller üzerine inşa etmişler. Çiftçiye demişler ki buğdayı üret. Senin zarar etmeyen, çiftçinin zarar etmeyeceği şekilde diyor ki sen buğdayı üret. Eğer tüccar düşük fiyata alırsa toprak mahsulleri olarak ben alacağım diyor devlet.
Evet.
Sana zarar ettirmeyeceğim. Fındık, Fisko Birliği kurmuş.
Evet.
Eğer ektiğin, alın terinin, ürettiğinin karşılığını alamıyorsan Fisko Birlik olarak ben alacağım diyor. Seni zarar ettirmeyeceğim diyor.
Evet.
Bu kurumlar tamamen yok edildi. Yani sıkıntı oradan başlıyor.
Benim amcamın affedersin 150 tane koyunu var, 2 tane oğlu var. Şimdi koyun otlatmaya adamı yok.
Öyle.
Amcama bir şey olsa davar kaldı affedersin.
Kalır. Öyle.
Şimdi gençler buraya geliyor, burada iş yok. Köye gidiyor, aynı öyle. Şimdi bugün bir ev kirası olmuş 1,5-2 milyar.
Öyle.
Ondan sonra faturalar geliyor, 300-400'den aşağı fatura yok.
İngiltere'de hukuk okuduktan sonra doktorasını yapan avukat şu anda Türkiye'de işsiz.
Evet.
Avukat. İşsiz yani. Geliyor bana diyor ki bana bir iş bulur musun diyor. Şimdi bu anne baba bu çocuğu, bu evladını nasıl yetiştiriyor? Hangi fedakarlıklara katlanıyor? Londra'ya göndermiş, İngilizce hukuku okumuş, doktorasını yapmış, gelmiş Türkiye'ye iş bulamıyor. Üretirsin, çiftçiye zarar ettirmeyeceksin. Çiftçi zarar ederse ekmez.
Ne başkanım?
Ekmezse aç kalırsın.
Adam diyor boş dursun diyor ya, ben ne yapayım diyor boş.
Ekmiyor.
Hani
Kızdan borç para alıyorum, 5.000 lira. Çıkıyorum pazara, diyorum ki cebimde 5.000 lira para var. Ama o para bana ait değil çünkü bir süre sonra o parayı geri ödeyeceğim. Merkez Bankası'na bir sent bile bugün eksi 43 milyar dolar, yani dışarıdan aldığımız paranın değil, 43 milyar dolar. Biz hem 43 milyar dolar ödeyeceğiz, bir de ayrıca dolarımız olacak. Yok.
Niye biz 128 milyar dolar nereye gitti diye sorduk. Bizim paramızdı yani. Bu milletin parasıydı. Buharlaştı. Nereye gitti belli değil. Şimdi Merkez Bankası'na diyorlar ki kağıt, para bas diyorlar. Para basınca karşılık yok.
Karşılık?
Bu sefer fiyatlar yükseliyor. Dolayısıyla ekonomi çığırından çıkmış vaziyette. Çığırından çıkmış vaziyette.
Yüzde.
Bir de şu var. Şimdi devlette işi ehline teslim edeceksin. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Diyelim ki musluğu takıyorsunuz. Şunu deseniz bana, ya sen de üniversiteyi bitirdin kardeşim, gel şu fayansı şuraya bir yap deseniz ben yapamam. Bu işi fayans ustası yapar. İşi ehline teslim etmek gibi bizim temel inancımızda da işin felsefesinde de bu var.